Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Bugün Konyaspor maçı e, öncesinde, Trabzonspor'un Denizlispor maçı öncesinde Mabet'ten bir video çekmek istedik. Dedik ki burada değerlendirelim. Buranın uğruyla beraber inşallah bu akşam Konya berabere ya da en kötü Başakşehir'i yener. Biz de bu akşam Denizlispor'u yeneriz. Bir dahaki hafta Kayseri maçından sonra da nasipse burada evet şampiyonluk şarkıları söylemeye başlarız. Tabii ki zor bir hafta, zor bir gün ama heyecanlıyız ve umutluyuz. O yüzden e, özellikle burada video çekmek istedik. Bugün aynı zamanda işte Tolga'yla videomuzu çekeceğiz. Tolga'nın da bugün doğum günü. Ben inanıyorum ki Trabzonspor da ona bir hediye verecek. Konyaspor da ona bir hediye verecek. Evet Tolga.
İnşallah, inşallah. Ya şöyle, öncelikle ben tabii ki e, umutluyum. E, Trabzonspor şampiyon olabilir. Ne kadar da e, geriye düşsek, şu anda dört puan gerideyiz tabii ki. Yani biraz işimiz zor. E, şansa kalmış durumda ama şöyle ben e, Başakşehir'in takımı kaliteli. E, bu gerçeği de göz ardı etmemek gerekiyor. Ama son dönemlerde Başakşehir'in yaşadığı stres ve tecrübesizlikten kaynaklı puan kaybedebileceğini düşünüyorum. Çünkü rakipleri de genellikle küme düşme potasında olan takımlar. Ha, tabii ki Trabzonspor'un, yani bizim takımımızın da rakipleri küme düşme potasında. Bizim de işimiz zor. Ama eğer büyük takımsan, şampiyon olmak istiyorsan bu maçları kazanmalısın.
Bir de Konyaspor sonuçta Can Havli var.
Canavli ya şöyle, biz de haftaya sonuçta Konyaspor'la oynayacağız ama şunu demek istiyorum. Trabzonspor son üç maçını kazansın, şampiyon olmasın. Hani e, Seba'nın meşhur Beşiktaşlı Seba Başkan'ın da söylediği gibi şerefli ikincilikler bizim olur.
Süleyman Seba. Ha. Ha, her zaman.
Şerefli ikincilikler bizim olur. Yani bu duruma baktığımız zaman Trabzonspor'un kaybettiği puanlar, yani bunu tabii elimizde olan maçları da verdik. Yani çok Ankaragücü maçı, Alanya, Antalya maçı, bunları verdik ama yani bizim daha öncesinde Ünal'ın e, antrenörlük yaptığı dönemden de, yani ilk yarıdan da çok e, puanlarımızı yediler. Şanssızlıklarımız da oldu. Tabii Başakşehir'i tutanlar gibi bizi de tutmadılar. Yani çünkü Başakşehir bir e, Tabii ha, Başakşehir bir proje takımı.
Hakem hataları ciddi anlamda etki yaptı.
Yani belirli bir e, para kazanılmasını beklenen bir takım. Ya biz bazı takımlar futbolcu yetiştirip e, dışarıya satar. E, bizim de Futbol Federasyonu şu anda bir takım yetiştirip dışarıya satmak için uğraştıkları bir takım. Yani bu Başakşehir'i Katarlara veya herhangi bir firmaya satmayı düşündükleri bir takım.
Peki bu akşamki maçın kadrosuyla alakalı nasıl bir kadro beklentin var?
Ya tabii ben bu, bu akşam kesinlikle e, Da Costa'yı bekliyorum. Çünkü seneye Bu maçı oynadığı zaman herhalde bir yıl daha artıyormuş e, mukavelesi ama e, Da Costa'nın da artsın bir zahmet yani bir yıl daha artsın, bir yıllık.
Aynen öyle. Yani daha ofansif e, bir e, takım bekliyorsun değil mi?
Kesinlikle. Şöyle ben Hüseyin'i ile Da Costa'yı bekle bek yani savunmanın ortasında bekliyorum. Ön tarafta ise Sörloth'un arkasında Ekuban olması lazım. Sol tarafımızda Nwakaeme, sağ tarafımızda Abdüş'ün olması lazım.
Evet.
Yani görünen o. E, Sosa'nın da bu kadar tepkiye kendisini göstermesi lazım.
Artık bu maç. Evet.
Çünkü Sosa pandemi dönemi bitti, sakatım dedi. Yani nasıl bir sakatlıktı bu, biz anlayamadık. E, Sonra Trabzonspor puan kaybetti. Sahaya çıktı Sosa. E, bir maç oynadı. E, tamam ama ondan sonraki maçta bakıyoruz ki Antalyaspor maçında yani o hırslı basan Sosa yok.
Evet.
Biz önceden mesela berabere kaldığımız zaman veya yenik duruma düştüğümüz zaman takım ne yapıyordu? Böyle agresif bir şekilde saldırıyordu. Ya ben onu göremedim.
Evet.
Antalyaspor maçında göremedim yani onu. Ya bir bastır Sosa'nın bastır demesi. Tamam Hüseyin Çimşir.